Arkadaşlar merhabalar. Yine keyifli bir içerik üretmek için Kars Sarıkamış'tayız ve Sarıkamış Dağı'nda, Sarıkamış'ın tepelerinde, yüksek zirvelerine yakın bölgelerde Continental'in yeni kar, kış ve yağışta iyi bir performans sergileyen başarılı yeni lastiği WinterContact T S sekiz yüz yetmişi test etmek ve onun takılı olduğu araçları, şu an Audi Q üç var. Farklı arabalarla da deniyor olacağız. Burada keyifli röportajlar ve bu parkurda özel kar ve buz kaplı parkurda da sürüş deneyimimizi sizlere aktarıyor olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Bu keyifli videoyu izledikten sonra da lütfen yorumlarınızı bizden paylaşmanız da kıymetli.
A new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never.
Arkadaşlar merhaba. Kars Sarıkamış'tayız. E, Continental'in yenilenen e, kış karbuz lastiği ve yağış lastiği WinterContact T S sekiz yüz yetmiş. Yenilenen bu lastiğin en önemli özelliği bir halefi sekiz yüz altmıştan yüzde beş daha tutunma, yola tutunma özelliği var ve aynı zamanda yüzde beş ıslak zeminde kayması daha az. Zorlu hava koşullarına karşı özel olarak geliştirilen lastik, buzlu zeminde olağanüstü kavrama, frenleme ve dayanıklılık performansı sergileniyor. Kış aylarında sürücülerin işini kolaylaştırmak için geliştirilen WinterContact T S sekiz yüz yetmiş, karlı, buzlu ve ıslak yollarda sürücülere daha iyi bir kavrama deneyimi sunuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karlı, buzlu Sarıkamış'taki bu parkurda yine söyleyeceğim, her zaman söylüyorsun keyif. Evet, keyifli bir kar buz sürüşü yapıyoruz. Aracı görüyorsunuz, zorluyoruz, hız limitlerini arttırıyoruz. Hafifçe yanlayarak da olsa gitmeye çalışıyoruz. Fakat gerçekten hem yol tutuşu, tutunması süper. WinterContact T S sekiz yüz yetmişin. Konvoy gibi gidiyoruz. Önümüzde ve arkamızda da araçlar var. Gördüğünüz gibi direksiyonu oldukça hareketlendiriyorum ama tutunma maksimum. Gerçekten başarılı bir tutunma performansı var WinterContact T S sekiz yüz yetmişin sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz hızımız bu parkurda elli altmış kilometre saate çıktı ama ona rağmen drift yapmıyor, yanlamıyor ve gerçekten Gördüğünüz üzere ters kontralar ilk defa yaptık ama ona rağmen müthiş bir panter gibi tutunması var. Bunu da siz de görüyorsunuz diye düşünüyorum. Ve WinterContact T S sekiz yüz yetmişi kullanmaya devam ediyoruz. Kars Sarıkamış'ta dağın bizim için özel hazırlanan, e, trafiğe kapatılan özel parkurda bakın ne diyor burada, yayalar çıkabilir, dikkat edin diyor. WinterContact T S sekiz yüz yetmiş için bir tabela da koymuş. Continental biliyorsunuz güvenlik konusunda da olabildiği kadar başarılı lastikler üretiyor ve tüketicilerin, e, hizmetine sunuyor, beğenisine sunuyor. Bir de yaklaşık iki bin elli senesinde Continental sürdürülebilirlik anlamında yüzde yüz sürdürülebilir çevreci lastikler üretmeyi hedefliyor iki bin elli yılına kadar. Bu da önemli çevrecilik ve sürdürülebilirlik için önemli bir açıkçası gelişme. Lastik firmalarının bu çevreci yaklaşımı özellikle de Continental'in dikkat çekiyor. Şimdi arkadaşlar fren testi yapacağım. Hadi bakalım nasıl duracağız. Gerçekten başarılı bir performans. Duruş, yol tutuşu, kızaklama yapmadı ve bildiğiniz bir panter gibi şu an gazı olabildiğince şey yapıyorum, köklüyorum. Ona rağmen şu an bak bir viraj giriyoruz. Ve gerçekten tutunması süper. Güvenle kullanabiliyorsunuz ve inanın duyduğum hazzı size arkadaşlar anlatamam. Yani süper gidiyoruz şu an. Bu, bu road'da altmışla gidiyoruz. Continental'in bu kış lastiğini, ıslak zemin lastiğini Sarıkamış'ta bir sürüş Audi'lerle, Audi Q üç'le, şu an içinde olduğum arabayla deneme fırsatı olduk. Yarın ikinci gün videonun devamında da daha keyifli, daha farklı ve tüm gün ak- aktivitelerde bulup bulunacağımız bir şey, performans ve etkinlikte
Arkadaşlar şimdi sola döneceğiz buradan. Ee, ama burada sol tarafta e, asfalt şey bir yol, geniş geniş bir yol.
içerik üretmeye ve bu lastiği denemeye devam edelim.
Sol taraf tam tepe üstü. O yüzden gelen araba çok belli olmuyor.
And I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing.
Continental WinterContact T S sekiz yüz yetmiş P lastiği lansmanındayız. Sarıkamış'tayız. Keyifli bir deneyim ve test yapıyoruz. Ve yanımızda Continental Genel Müdürü Okan Tamer var. Okan Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Merhabalar. Biz de hoş geldik. Biraz bahseder misiniz üründen, bu lastikten ee, ve daha sonra da biraz Continental'le ilgili de kısa bir görüşünüzü alayım.
Tabii tabii. Ee, aslında T S sekiz yüz yetmiş önceki e, lastiklerimizin bir gelişmiş versiyonu. Ee, biz örümcek diyagramlar kullanıyoruz. Bütün kriterlerde e, lastiğimizi bir önceki versiyonuna göre geliştirdik. Önceki lastiklerimiz de test şampiyonuydu. E, onlarla da gurur duyuyoruz. Hala da satışta e, devam ediyor. Ama T S sekiz yüz yetmiş onların daha da iyisi. E, çok rekabetçi bir pazardayız. Sürekli üstüne koymak zorundayız. Dolayısıyla en iyi olmak istiyorsanız hep lastiğinizi biraz daha her sene geliştirmeniz gerekiyor. Ar ge çalışmalarımızı bu yönde yapıyoruz. T S sekiz yüz yetmişte gururla geçen seneden beri sattığımız bir lastiğimiz.
Bildiğim kadarıyla ödüllü sekiz yüz altmış modelinin e, update, yeni güncel modeli, bir sonra üst versiyonu.
Evet, evet.
Bu arada da yüzde beş ondan daha iyi frenleme mesafesi ve yol tutuşunda yüzde beş iyileştirilmeler, daha güncelleştirmeler olmuş.
Evet. Daha önceki lastiklerimiz test şampiyonu olmasına rağmen bütün bunları da ekleyerek kendimizi aynen, e, geleceğe hazırlıyoruz.
Üstüne kattınız. Sizin verdiğiniz bilgiler neticesinde iki bin elli gibi güzel bir tarih var ve yüzde yüz çevreci bir Continental lastikleri, Continental sürdürülebilir ve çevreci. Bundan biraz kısa bir, bir kuple bahseder misiniz?
Tabii yani bu aslında hepimizin sosyal sorumluluğu, e, bizden sonraki nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmamız gerekiyor. Bu konuda sürdürülebilirlik çalışmalarında Continental orada da liderliğini götürmek, e, istiyor. Bir yeni lastiğimiz var. E, onu da gururla paylaşmak isterim bu vesileyle. Ultra Contact N X T yani Next dediğimiz, e, lastiğimiz. E, yüzde altmış, e, geri kazanılmış ürünlerle, ham maddelerle, e, üretilen bir lastiğimiz.
Oo, çok iyi.
Seri imalatta, yani ben bir prototip lastikten bahsetmiyorum. E, yüz, iki bin elli çok uzak bir hedef. iki bin otuz hedeflerimiz var, iki bin elli hedeflerimiz var ama biz bugün E, zaten yüzde altmış geri kazanılmış e, ham maddeleri kullanarak bir e, seri imalatlı bir lastik sunabiliyoruz tüketicilerin beğenisine.
Önemli bir oran.
E, bu da çok önemli bir teknolojik altyapı gerektiriyor. E, çok şükür bunu sağlayabildik.
Peki. Şu, son bir şey yapayım. E, Continental'in bu lastiği, kış lastiği ilgili rakiplerinden farkı ya da ayrıştırabileceğiniz dediğiniz ya da bizim farkımız budur diyebileceğiniz bir nokta, bir özellik var mı?
E, şimdi kış lastiğinden beklentiler ortada. E, onları daha iyi yapmak, yani daha kısa fren mesafesinde durmak, buz hakimiyetini arttırmak, e, ıslak zeminde fren, yedi derecenin altında kuru zemin bile olsa en iyi fren mesafesini sağlamak. Continental bunlarla ayrışmaya çalışıyor rakiplerinden. E, bunun sonuçlarını da bağımsız test sonuçlarında görebiliyoruz zaten.
Ödüller ortada zaten.
Orada aynen o test sonuçları zaten aslında doğru bir yolda olduğumuzu bize gösteriyor. E, sonuçta da tüketicinin takdiri, her kullanan tüketiciden de pozitif feedbackler alıyor olmak, geri bildirimler alıyor olmak bizi çok mutlu ediyor. E, siz de deneyimleyeceksiniz bugün.
Tabii evet, bugün deneyimli.
Ee, inşallah sizler de beğenirsiniz ve e, biz bize bir e, ek bir geri bildirimde bulunursunuz.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun Okan Bey.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
New plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi Sarıkamış'tayız. WinterContact T S sekiz yüz yetmiş lastikleri takılı araçla pistte sevgili eğitmen arkadaşım Alptekin Işıkalp ile beraber bir pist deneyimi yapacağız bu kış lastiğinin. Ne diyorsun Alptekin, güzel bir çekim olacak mı?
Evet evet şimdi bir tam bu lastiğin havası. E, Continental'in yeni lastiği da, gerçi çok ödül almış, bütün böyle testlerde başarılı olmuş. Aynılarını sizden de o performansları bekleyip o testleri şimdi senin yapmanı bekliyoruz.
Yapıyor olacağız hep beraber.
<laughs>
Şimdi bizi izlemeye devam edin. Görüşüyor oluruz sonra.
Tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take
Evet sevgili Alptekin, piste çıkıyoruz. Sarıkamış'ta WinterContact T S sekiz yüz yetmiş kış lastiği Continental'in sağdan soldan gidiyorum.
Evet. Soldan, soldan. Şimdi koridorda gidiyoruz. Ayağını gazdan hiç kaldırma abi. Sağ sol yapacağız. Yarım gaz tut. Şimdi aşağı kadar iniyoruz. Aşağıda yumuşak fren ve sol U yapacağız. Yumuşak fren, sol U yapıyoruz böyle iki kuku arasından.
Evet, buradan gaza basıyoruz. Sağ sol güzel. Oo. <laughs> Güzel kayıyor. Sol güzel. Hakkını veriyorsun lastiklerin.
Vermek lazım.
<laughs> Yarım gaz. Direksiyonu daha az çevirelim. Güzel. Güzel. Soldan iki kuka arasından yine aynı şekilde. Evet. Güzel. Sağ sol.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi action yapıyoruz Alptekin hocamızla beraber. Devam gidiyoruz.
Evet. Devam. Sol U yapacağız. Güzel. <laughs> Güzel.
Sağ koyup.
Evet. Sağ sol. Yarım gaz yapıyoruz. Evet. Evet. Güzel. Arasından geçeceğiz. Güzel. Çok iyi gidiyorsun abi. <laughs> Devam, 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 devam.
Allah, nazara geldi. Çok değişti. Değil mi? Çok direksiyonu çok kıvırmamak, değdirmemek lazım.
Daha evet. Sen biraz tabii e, hani biraz sert hareket yapıyorsun. Daha erkene almak lazım hareketleri.
Yumuşak değil mi?
Evet.
Esas ani sert derler bazen de rally, ama o rally jargonunda değil mi?
Yok, hayır, hayır. Hayır, fark yok.
Buzlu.
Zaman, zemin kayganlaştıkça hareketler yumuşak olur.
Öyle mi?
Evet. Çünkü tutulan bir zemin değil çok fazla. Evet. Güzel. Aha. Buradan. Evet. Tamam. Güzel.
Vallahi heyecanlandım Alptekin Hoca ya. Vallahi kalbim fazla atıyor. Ben seviyorum. Ben bir Finlandiya ile İskandinav olmam lazım. <laughs>
Güzel. Sol sağ.
Trabzonlu değil de. <laughs>
Sağdan çıkalım abi. Sağ. Sağ iki kuka arasında. Evet.
Bu da bu kadar diyorsun yani.
Güzel. <laughs> Gayet güzel ya.
Nasıl oldu? Geçtik mi sırada?
Gayet iyisin abi ya. Hakimsin arabaya.
Eyvallah, sağ olasın.
Duralım burada yavaşça.
Evet arkadaşlar, keyifli bir organizasyonun keyifli bir deneyimini sevgili Alptekin hocamla beraber e, gerçekleştirdik. Ne diyorsun sevgili Alptekin hocam?
Yani gayet güzel, lastiğin hakkını verdin.
Eyvallah, sağ ol.
<laughs> Güzel.
Memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast, I wanna feel like I'm a new person.
Arkadaşlar merhaba. Bu işi otoritesinden, ilgili yetkilisinden, Continental Pazarlama Direktörü Hüseyin İşsever'den bilgileri alacağız. Hüseyin Bey merhabalar, buyurun.
Merhabalar, merhabalar Mahmut Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, evet, kesinlikle öyle.
Biz de hoş geldik.
Ee, valla e, sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, e, yeni desenimiz sizlerin de bahsettiği gibi T S sekiz yüz yetmiş P, e, Continental'in e, test şampiyonu e, desenlerinden.
Test şampiyonu geçen sene. Bir öncesi sekiz yüz altmıştı galiba.
Evet, sekiz yüz altmış P'nin üstüne geliştirilmiş bir lastiğimiz. Kış performansı odaklı tabii ki, e, kış desenimiz. Burada özellikle biz üç farklı şeye odaklandık ürünü geliştirirken. Öncelikle desende bulunan kılcalların yapısı, kar tutunma, yolda tutuşu sağlayan, e, uzun kilometre, iyi menzillere gitmesini, kilometre performansını arttırdığımız cool chili dediğimiz, e, yani soğuk biber adını verdiğimiz, e, bir hamurumuz var.
Hmm. Be, soğuk biber. Evet, evet.
O da, e, kilometre performansını arttırmakta kullandığımız. Zaten, e, siz de deneyimleyeceksiniz birazdan. E, yol tutuşunu, viraj hakimiyetini, frenleme performansını hep birlikte burada test ediyor olacağız. Güvenliği ön plana çıkardığımız ürünlerimizden biri. Ee, özellikle, e, biz kullanıcılara şunu tavsiye ediyoruz. E, yedi derecenin altında özellikle kış mevsiminde kış lastiği kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Ve sektörde seçebilecekleri en iyi ürünlerden birinin WinterContact, e, T S sekiz yüz yetmiş P olduğunu gururla söyleyebilirim.
Yok.
E, tüm kullanıcılara da tavsiye ederim. E, burada önemli nokta sadece karlı ve buzlu zeminde değil, yedi derecenin altında kış lastiğinin kullanılması çok önemlidir. Hem güvenlik açısından.
Harika. Hüseyin İşsever Bey'e de <clears throat> Continental Pazarlama Direktörü arkadaşıma da çok teşekkür ederiz bu güzel açıklamalar için.
Çok teşekkürler Mahmut Bey.
Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun.
Feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit
Evet arkadaşlar, Kars Sarıkamış'taki Continental WinterContact T S sekiz yüz yetmiş P yani Continental'in yeni kış lastiğinin test drive'larını, lansmanını bitirdik. Beğendiyseniz lütfen likelayın. Ayrıca takip edin ve bu Mahmut Hayırlıoğlu'nun otomobile farklı bakan, farklı yorumlayan, ezber bozan Mahmut Hayırlıoğlu'nun videolarından haberdar olmak istiyorsanız da lütfen zili çalın. Ayrıca sizden ricam, lütfen Sinerji adına videolarla ilgili yorumlarınızı bizimle paylaşın. Bu kış lastiği sürüşü videosunun ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler.
I wanna have clear vision and purpose, and I feel like the patient lasts. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.